Ben aynı zamanda mağdur olan öğretmenlerden birisiyim. Türkiye'nin en başarılı okullarından birisi olan Belediye Fen Lisesi'nin deneyimli öğretmenlerinden birisiyim. Okulumuz gerçekten üniversite sıralamasında, üniversite sınavı başarı sıralamasında yıllardır Muğla'da en iyi okul. Hatta biraz önce de söylediğim gibi Türkiye'nin en iyi okullarından birisi. Anımsar mısınız bilmiyorum. Birkaç yıl önce AKP'nin önde gelen kişilerinden birisinin kullandığı bir ifade vardı. Ben okumamış insanın ferasetine daha çok güvenirim. Aslında bu iktidarın eğitime yaklaşımı bu. Eğitim dibe vurmuşken, dibe vurmuş okulları kurtarmak yerine Türkiye'nin ve dünyanın yüz akı bütün okulları proje okul haline getirerek burada kendi istedikleri doğrultusunda bir kadrolaşma yaratmanın peşinde. Zaten son dönemde özellikle mağdur edilen öğretmenlerin de neredeyse tamamı özellikle kendi yandaş sendikası dışında sendikalara üye öğretmenler. Bu okullarda kadrolaşmayı sağlayarak bu okulların eğitimindeki niteliğini gittikçe düşürmeye çalışan bir çaba içerisindeler. Son olarak şunları söyleyeceğim. Düşünen, sorgulayan, araştıran beyinler değil de tamamen biat eden, biat kültürüyle yetişmiş beyinler yetiştirmenin derdinde. Bu amaçla eğitim biçimlendirmeye çalışıyorlar. Bu doğrultuda eğitim yapılandırmaya çalışıyorlar. Aslında bu son günlerdeki uygulamanın tek amacı bu. Yoksa öğretmenlerin kişisel olarak mağdur olup olması değil, gerçekten bu değerli okullarımızın ve tüm Türkiye'deki eğitimin mağdur olması sonucunu çıkaracaktır.